Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ramazan ayının 4. günü. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Evinizden huzur, sağlık, bereket eksik olmasın dileğiyle videoma geçmek istiyorum. Bugün sizlere salon çiçeklerimle geldim. Bu çiçeğin adını, ismini birçok hanımlarımız sormuşlar yorumlarda. Ben ayrı ayrı kendilerine adını, ismini paylaştım arkadaşlar, söyledim ama yine videomda söylemek istiyorum. Aglaonema çiçeğin adı Aglaonema çiçeğiydi. Yani doğru şekilde de söyleyemiyorum. Ben yorumlarda açıklamalar kısmına sizlere isimli bırakacağım. Çok güzel bir çiçekti. Çok güzel görsel olan bir çiçekti. Bakın kırmızı yapraklısı, beyaz, yeşil yapraklısı da var. Birçok türleri var bu çiçeklerin. Çok kaliteli, yani pahalı bir çiçekti. Ucuz bir çiçek değil arkadaşlar. Çok güzel bir çiçekti. Bu çiçeklerimin coşması için ben kürler yapıyorum. Hep doğal olarak bakıyorum. Bugün de sizlere doğal olarak bir tarifle geldim. Özellikle Mart ayından daha sık sık vermemiz gerekiyor. 15 gün arayla vermemiz gerekiyor. Çiçeklerimizin kökleri aktifleşsin. Toprak içerisinde olan mikroplar, mantar, dal siyahlaşma hastalığı, her cür hastalıklar oluyor. Hepsini aradan kalkması için bakın bunu da göstereyim. Bir sürü fideleri var. Bu fidelerinin güçlü olması için doğal yollarla beslemenizi tavsiye ederim. Çünkü doğal yollarda hiçbir şekilde zararı yok arkadaşlar. Evet, bugün bakın sizlere ne ile geldim. Hepimizin elimizin altında bulunan bir şeydi. Özellikle yaz aylarında, ilkbaharlarda bu şekilde bulabiliyoruz. Bu kül arkadaşlar. Odun külü. Ateş yakarken külünü toplayın çiçekleriniz için. İnanın ki gerçekten bir vitamin deposudur. Çiçekler üzerinde çok güzel etkisi var. Bitkiler üzerinde çok güzel etkisi var. Bu külü toprağının üzerine de serpiştirebilirsiniz. Toprağa sinekler, karınca, böcekler yaklaşmıyor arkadaşlar. Külün içerisinde bol bol fosfor var. Çiçeklerimizin, özellikle sardunyalarımızın dolu dolu çiçek açmasına sebep oluyor. Salon bitkilerimizin köklerinin güçlenmesine sebep oluyor. 1 litre suyun içerisine 2 dolu çorba kaşığı dökeceğiz. Bakın bu şekilde. Bunu güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Suyla birbirine karıştırıp daha sonra çiçeklerimize ikram edeceğiz. Bakın bu şekilde bir karışım oldu. Karışım diyerken bu şekilde suyu oldu.
Çok zor elde edilen bir şey değil. Bu şekilde yine karıştırarak da vereceksiniz. Her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak nemli bir toprağına vereceksiniz. İnanın ki bu kürün hiçbir şekilde zararı yok bitkilerimize, çiçeklerimize. Ben her zaman sizlere bilgiler paylaşıyorum. Salon bitkilerinizin yapraklarından beslemenizi de tavsiye ederim. Ayda bir kere arkadaşlar iyotlu suyla yapraklarına su püskürtün. Tentürlü iyotlu, eğer elinizde tentürlü iyodunuz yoksa da yerine batikon kullanabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine 2 damla tentürlü iyot dökeceksiniz veya tentürlü iyot yoksa da 2 damla batikon koyacaksınız. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bunu en azından ayda bir kere yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çiçekleri, yaprakları sağlıklı olacak. Çiçeklerinizin yaprakları coştukça coşacak arkadaşlar. Çok güzel etkisi var. İnanın ki gerçekten. Veya elinizde yodlu besinleriniz yoksa da hidrojen peroksitle de yapabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı hidrojen peroksit yani oksijenli su döküyorsunuz. Güzelce karıştırdıktan sonra ayda bir kere çiçeklerinizin hem köklerinden hem yapraklarından besleyeceksiniz. Tentürlü yod ve ya hidrojen peroksit çiçeklerinizin yaprak hastalığından uzaklaştırmış oluyor. Kök çürümesinden uzaklaştırmış oluyor. Toprak içerisinde olan mikroplar, mantarın hepsini aradan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere bu çiçeğin bakımı ile ilgili bilgiler paylaşayım. Birçok hanımlarımız bununla ilgili bilgiler istemiştiler. Birinci olarak arkadaşlar çiçeğimizi salonumuzun bol aydınlık bir yerinde tutacağız. Bol güneşi seven bir bitki değil. Güneşten, yakıcı güneşten korumanız gerekiyor. Ya sabah güneşini ya akşam güçsüz olan güneşleri alarsa çiçekleriniz daha da canlı olacaktır. Bol aydınlık bir yerde tutmanız yeterli olacak. Sulamasını da toprak ne zaman kuruyacak sulamasını da o zaman yapacaksınız. Kürler olarak da 15-20 günden bir kürlerle beslediğinizde, ben doğal besinlerle besliyorum. Sizlere de doğal yollarla tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü zararsız oluyor doğal besinler. Çiçeklerimizin ihtiyacı olan besini alıyorlar ve çok güzel canlanıyorlar bitkilerimiz. Kürler olarak da 15 gün arayla 20 gün arayla besleyeceksiniz. Toprak seçimi yok. Sadece yeşil yapraklı olan çiçekler için topraklar satılıyor. O topraktan alabilirsiniz. Sadece kaliteli olması gerekiyor. Bol vitaminli toprak olması gerekiyor. Toprağın içerisine perlit de katabilirsiniz ama ben perlit kullanmıyorum. Sade toprak kullanıyorum arkadaşlar.
İçerisine de yanmış hayvan gübresi katmışım. Bu şekilde çiçeklerim coştukça coşuyor. Elinizin altında yanmış hayvan gübresi varsa da, yani bulabileceğiniz bir yerde hayvan gübresi varsa da çiçekleriniz için kullanabilirsiniz. En doğal gübre o da arkadaşlar. Yanmış hayvan gübresi. Sadece yanmış olması gerekiyor. Çok kolay bir bakımı var. Çok nazlı bir bitki de değil. Sadece bol aydınlık bir yere koyacaksınız. Ara ara yapraklarına su püskürteceksiniz. Bir de yapraklarını yıkamanız gerekiyor. Yıkanmayı, duş yapmasını çok seven bir bitkidir. Ara ara duş yaptırdığımızda da çiçeklerimiz canlandıkça canlanacak arkadaşlar. Bu duş yapılması tüm çiçekler için geçerlidir. Sadece gül begonyası ve menekşe hariç. Menekşelerinizin de yapraklarını yıkayabilirsiniz. Onunla ilgili de videolarım var. O videoları da izleyerek bilgiler edinebilirsiniz. Nasıl yıkamamız gerekiyor ve yıkadıktan sonra menekşelerimize nasıl bir bakım yapmamız gerekiyor ki menekşelerimizi kaybetmemek için yapraklarını nasıl kurulamamız gerektiğini hepsini o videoda sizlere detaylı olarak paylaşmışım arkadaşlar. Bu videomun altına linkini de bırakacağım. Oradan da izleyip bilgiler edinebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hayırlı, huzurlu, bereketli iftarlar diliyorum hepinize. Sağlıkla kalın arkadaşlar.